Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Nebs, Süper Lig'de Giresunspor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Mutlaka kazanmak zorunda olan Giresunspor otuz dört puanla on altıncı sırada yer alıyor. Son lig maçında Fenerbahçe ile iç sahada bir bir berabere kalan Giresunspor bu kritik karşılaşmada üç puan peşinde, Trabzonspor ise elli bir puanla altıncı sırada bulunuyor. Avrupa ihtimali kalmayan Bordo Mavililerin deplasmandan eli boş döneceklerini düşünüyorum. M S bir iki nokta otuz beş yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.